Güzel. Bir çırpıda değil. Serap Hanım. Ben de çek.
Ha, hafifçe çekeyim. Tamam.
Bastır, hafifçe, tamam mı? Uzatmayın. Çok uzadığı zaman şey titrer elini.
Uzatıyorum, fazla uzatıyorum. Tamam.
Evet. Ee, ben öncelikle Osmangazi Belediyesi'ne, e, Erkan Aydın'a çok teşekkür etmek istiyorum. E, çünkü Bursa gibi Osmanlı Devleti'ne e, başkentlik yapmış, içerisinde sanatı barındıran bir şehirde e, bu yıl minyatürün öncülüğünü yaptığı için e, kursiyerlerim ve kendim kendisine çok teşekkür ediyorum. E, bizim kursumuz başlangıç seviyesinde başladı. E, Şubat ayının orta, e, ortaları gibi bir başlangıç seviyesi bitecek. Eğer kendileri de talep ederlerse e, ikinci seviyede Mayıs ayının sonuna doğru bitecek. E, biz bu kursta neler öğreneceğiz? Şimdi hepimizin, e, öncelikle Bursa'dan bahsetmek istiyorum. Hepimizin Bursa'da bir göz terbiyesi var. Yeşil Türbe, Ulu Cami e, ve diğer türbeler olmak üzere. Hepimiz bunu biliyoruz ama e, sanat açısından baktığımızda e, özellikle bu minyatür kursunda e, bu tip e, cami olsun, mimari sanat olsun e, bunları işleyeceğiz. Onun, har- e, onun yanında yine e, minyatürün kendine özel konuları var. E, bunlarla beraber dersimizi sürdüreceğiz. E, minyatür en özet, en küçük anlamıyla e, küçük boyutlu resimlere biz minyatür diyoruz. Minyatürün kendine ait özellikleri vardır. E, işte iki boyutlu olması, perspektif içermemesi gibi. E, kendine ait ekolleri vardır. Şehir minyatürleri, doğa minyatürleri, e, kadın figürleri gibi. E, yılın sonunda e, güzel bir sergiyle Bursalıları buluşturacağız.
Hayatımda e, bugüne kadar sanat hiç yer almadı. Yani bir resim bile çizemezdim. E, ama minyatür e, kursunun detaylarını incelediğimde hayata e, bakışımı da değiştireceğini anladım. E, bir çiçeğe daha farklı bakmayı, e, bir tarihi esere daha farklı bakmayı da anlayacağımı gördüğüm için e, bu yetimi de kullanmadığımı görerek kursa katılmaya karar verdim ve şu anda ilk dersten beri e, çizmeye başladım.
Türde dikkatimi çekti. Sunay Akın'ın e, Memleket Kumaşı diye e, bir söyleşisine katılmıştım. Orada bir minyatür gösterisinden e, slide e, sundu. E, oradan minyatüre nedense böyle bir e, aklıma e, düştü. İpek Hocam e, vesilesiyle başladık. Osmangazi Belediyesi'ne vesile olan başkanımıza başta olmak üzere hocamıza inşallah teşekkür ederek bir başlangıcı Vesile olsun diyorum yani güzel şeylere.
Hayata, çevreye detaylı bir bakış yapmamı sağladı. Bu sene de Osmangazi Belediyesi'nin açtığı bu kursta yine birlikteyiz. Ve herkese çok teşekkür ederim. Emeği geçen başkanımıza, Osmangazi Belediyesi'nde çalışan herkese çok teşekkürler.
Beyaz bir kağıt çıkartın bakalım hepiniz. Evet. Yanınıza geleyim. Bastır. Hafifçe kaldır. Biz bunu nüans.